Hep böyle bir şey var. Zekatı gizli vermek daha sevaplıdır. Hatta hani alan insan mahcup olur, rencide olur diye. Diyorlar ki İslam toplumlarında <coughs> adam mesela biliyor ki komşusunun ihtiyacı var. Bir zarfın içine para koyuyor. Adamın kapısının altından içeri atıyor, kaçıyor adam. Hemen evinin çıkışına koyuyor adama kese içinde para. Kimden olduğunu anlayamazsın diye. Hani komşu sonra o komşuya karşı ya bu bana bir iyilik etmişti diye böyle bir eziklik hisseder diye. Adam diyor ki hiç eziklik hissetmesin bile bir insan. Yani bir de tabii gizli sadaka daha sevaplıdır. Günahlarına da kefaret olur. Dolayısıyla diyorsun ki sadakayı gizli yapayım. Hani ne denir? Sağ elin verdiğini sol el vermeyecek. Bakın zekat hariç. Zekat farzdır. Zekatta riya filan olmaması gerekir. Hani mesela farz namazda riya olmaz. Yani bir adam ya ben şimdi riya olur farz namazımı da gizli gizli evde kılayım. Böyle saçma şey olmaz. Farz namaz çünkü zaten her Müslümanın kılması lazım. İnsanlar sana dese ki bu adam namaz kılmıyor, kötü zanna da düşerler. Dolayısıyla farz namazı kılarsın açıktan. Onda da riya yapabilir mi adam? Yapabilir de onda da artık nefsini terbiye edeceksin. Diyeceksin ki yani bunda ne kibirlenir? Zaten herkes kılıyor. Zaten İslam toplumunda herkes kıldığı için namaz. O bile riya edilecek bir şey olmuyor. Zekatı devlet zaten alır. Yani devlet şimdi vergiyi zorla almıyorum. Zekatı da zorla alır. Hatta Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer radıyallahu anhuma Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sonra bunlar halife. Zekat vermeyenle savaşıyorlar. Hazreti Ebu Bekir bir de kafir muamelesi yapıyor ama onlar bir ayeti tevil ediyorlar. Hazreti Ömer diyor ki bunlar diyor ayeti tevil etti. Tevil batıl ama diyor. Onun için diyor kafir değil de asi muamelesi yapayım. Gene savaşıyor ama asi muamelesi yaparak savaşıyor ama alıyor zekat. Yani zekat zaten devletin zekat görevlisi, devlet görevlendirir. Bu adam gider her beldede zekatlarını alır, zenginlerin fakirlere dağıtır. Millet vermeye de mecburdur. Dolayısıyla onda bir riya kibir olmaz. Olamaz çünkü alır zaten. Yani şimdi kim vergi veriyorum diye kibirleniyor. Gerçi gazetelerde biraz havası oluyor ama işte vergi rekortmeni diye zaten alıyor senden. Ha mümin ama isteyerek verir. Gönülden verir. Allah zekatı artırır diye güvenerek der ki ben veririm zekatı, Allah malımı artırır. Hani zekatın işte iyilerinden verir, kötüsünü vermemeye çalışır. Zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da gönderdiği şahsa diyor ki o şekilde al diyor zekatları. Bir de şöyle bir şey, İslam devleti, şeriat devleti yoksa da o zaman müminler kendileri zekat verirler <coughs> fakirlere.
Yani kendisi işte çevredeki uygun yani <coughs> ihtiyaç içindeki insanlara kendi insanlar zekatını hesap edip kendi veriyorlar. Yani şu anda öyle yapılıyor. Öyle yapılması lazım. Farz çünkü zekat. Demek ki bir memlekette zaten İslam memleketinde zekat verilse 10 sene 20 sene şu Türkiye'de de 10 sene zekat verilsin, sonra zekat verecek adam bulamazsın. Zekatı ne yapacağını bilemezsin. Bu İslam'ın Hicri 100 yılında Ömer bin Abdülaziz'in bir iki buçuk yıllık bir halifeliği vardır. Adam gönderiyor, zekat memuru diyor ki zekat fakirlere verdim, fakir bitti, para kaldı. Ne yapayım? İşte diyor ki borçluların borcunu da öde. Diyor ki ödedim, hala para kaldı. Evlenemeyeni evlendir. Hala para kaldı. Bir türlü bitmiyor para. Böyle bir şey olur mu? Olur tabii. Türkiye'de de şu anda bir 10 sene zekat uygulayın bakalım. Zekat verecek fakir bulabiliyor musunuz? Demek ki zekat veriliyor, sadaka veriliyor. Hatta İslam toplumunda sadaka taşlarından hiç bitmiyor para. Yani orada hep para bulunuyor ve insanlar yani hırsızlık etme diye bir olay olmuyor. Ama gene mi hırsızlık ediyor adam? Ha, onun da elini keseceksin. Ha, o kadar emniyet yok. <clears throat> Şimdi çok ihtiyaç olduğu zaman Hazreti Ömer zamanında böyle çok kıtlık, yani zor bir yıl olmuş. Demiş ki bu yıl şüphe var demiş. <clears throat> Yani şüphelerle had düşürülür. Demiş ki bu yıl şüphe var. İnsanlar çünkü çok muhtaç. Yani bu yıl demiş el kesmeyelim. İnsanlar hani çok zaruri ihtiyaç. Yani adam böyle acından ölüyor, bir ekmek çaldı. Onun eli kesilir mi? Hayır canım, adam aç. İhtiyaç sahibi zaten adam. Yani zorluk durumundaki bir adam için şüphedir o haddi uygulaman için. Ama adam meslek edinmiş. Yani böyle yaşıyor adam. Ama onun da eli kesilir. Hatta bir gün ben bir otobüste geliyordum. Şimdi az ileride böyle birileri konuşuyor. Bir delikanlı da yanlarında duruyor. Biraz sonra işte indi bunlar. Sonra o delikanlı diyor ki adama bak ya diyor, adam hırsızlığıyla övünüyor. Adam hırsızmış. Hani o merdi kıpti şecaat arz edeyim derken sirkatin söyler diyorlar. Adam şimdi cesaretini, şecaatini anlatıyor. Ben ne cesur ne müthiş adamım diye öbürüne hırsızlıklarını anlatıyormuş. Şimdi o adamın yani bir elini keseceksin. Adam bir de övüne övüne anlatıyor yani çok marifetli hırsızlık ettim diye, ihtiyaç falan yok. Zaten sağlığı yerinde, gücü kuvvet yerinde belli. Yani hırsızlık yapmak bile biraz şey de gerektiriyor, kabiliyet de. Adam hırsızlığını yapıyor. Ha, onun elini kesmek lazım.
Evet, bir yönü de bu. Tabii şöyle bir şey de var. Yani bir mümin toplumda hırsızlık pek gerekmez. Bütün İslam ahlakı içinde düşündüğümüz zaman hani ona rağmen ama hırsızlık eden olursa el kesilir. Şimdi şöyle bir şey var. Bırakın insanları. Ha o hani elçi bakıyordu dedim ya şeyse ben de çalayım diye. Şimdi elçi bakıyor ki adamlar bir altın iki altın aldı. Aslında bunun aklında oradaki paraları götürmek varmış. Sonra diyor ki ya ben de utandım diyor. Oradan altınları almaya baktım döndüm diyor ben de geri. Öyle yapıyormuş insanlar diye. Şimdi bir memlekette hırsızlık yoksa zaten insan olan hırsızlık yapamıyor. Hatta ondan geçiniz. Şimdi şöyle bir şey var. Denir ki bu Endonezya tarafında yani bir hayvan olan bile hırsızlık yapamaz. Belki İslam toplumunda. Denir ki Endonezya'da bir adalarda mesela orangutanlar orada bir kısım adalarda var. Yani bir adalar ülkesi. Orada bazı nesli tükenme ihtimali olan hayvanlar var. Şimdi buradaki hayvanlara nesli tükenmesin diye patates veriyorlar. Hatta soyup dilimleyip de veriyorlar hayvan kolay yesin diye. Böyle tatlı patates. Şimdi bunu da böyle kumların içine atıyorlar. Maymunlar buluyor, yiyorlar. Sonra maymunun bir tanesi bir patates alıyor, götürüyor, nehirde yıkıyor. O şekilde yiyor. Sonra bu her sefer <coughs> kumların arasından patates bulunca nehirde yıkıyor, o şekilde yiyor. Sonra bir müddet sonra bir tane maymun daha aynı şeyi yapmaya başlıyor. <coughs> Bir tane, üç tane, beş tane. Şimdi bu yani takip eden bilim adamları diyor ki diyelim ki 100. maymunda nehirde yıkadıktan sonra birdenbire bütün maymunlar patatesi götürüp nehirde yıkayıp öyle yiyorlar. Şimdi buraya kadar hani bir tabiliği olabilir işte. Onlar öbür maymunların nehirde yıkadığını, böylece daha temiz olarak yediğini gördük diyeceksin. Ama bir garip bir şey oluyor. O maymunlar böyle yaptığı gibi başka adalardaki maymunlar da Yani bu maymunun öbür taraftaki adaya işte yüzüp filan gitmesi mümkün değil. O adalardaki maymunlar da patatesleri yıkamaya başlıyor. Şimdi buradan diyorlar ki demek ki bu maymunların bile ruh halinde bir şekilde bir iletişim var. Diğer adalardaki de. Yani bir iklim oluyor bir yerde. Sonra artık hepsi patatesi yıkamaya başlıyor. Şimdi insanların da bu şekilde iklimi oluyor. Yani bir iklim düşününüz. Oradaki insanlar kötü, hırsız, hırslı. Efendim iyilik duygusu yok. Herkes gücünün yettiği kadar öbürünü çarpmaya çalışıyor. Bir vahşi tavır var. Oradaki toplumda insanlar iklim olarak o şekilde davranıyor. Yani ruhların da bu şekilde birbiriyle bir iletişimi var. Ama bir başka toplum düşününüz, orada bir kötülük yok. Böyle hırslar dizginlenmiş. Yani böyle bir mal hırsı yok, bir emniyet duygusu var. İnsan bu yani öbür mahlukat bile iklimden etkileniyor da insanların ikliminde de tabii ki yani bir iklimde hırsızlık yoksa o iklimde hırsızlık olmuyor zaten. Hatta bu 17. yüzyıl civarı hani bu elçiler gidip geldiği zaman elçiler Türk toplumuna şaşıyorlar. Mesela adam diyor ki ya bu İstanbul'da çok dolaşıyorlar. Adam diyor ki hiç diyor bağıran çağıran insan görmezsin. Ya bir tane diyor çocuk kavgası bile görmüyorsun diyor. Herkes diyor sakin. Böyle sakince oturuyorlar, konuşuyorlar. Bir gürültü şamata görmezsin diyor. Çocukların dahi bağırışmasını görmezsin. Konuşurken diyor biri konuşur, öbürü dinler. Sonra o konuşur, o dinler. Avrupa'da diyor herkes birden konuşur. Herkes bizden birden bağırışır. Yani gürültü kıyamet gidiyor. Burada diyor başka türlü bir insanlar var. Hatta bu Üsküdar'da da bir tepeye de adı verilmiş bir Fransız yazar var. O diyor ki ben Osmanlı'nın son dönemi gelmiş Türkiye'ye. Bir camide diyor gittim, insanlar namaz kılıyordu. Böyle çıkınca diyor baktım ya yüzlerinde diyor bir manevi huzur var idi diyor. Hatta diyor ki bu Avrupa'nın pis nefesi diyor. Kendi söylüyor Fransız. Avrupa'nın pis nefesi diyor böyle İstanbul'un üstünden geçmişti. Bir grup insan yani camiye giriyorsun diyor bir temiz müminler, bir huzur, sükun. Ama işte Galata falan o dönemki sefahat yerlerine gidiyorsun diyor. Bakıyorsun diyor orada da işte İşte batılılaşma merakı, işte içkiler, şunlar bunlar, günahlar, haramlar. Bakıyorsun diyor yani Avrupa'nın bir pis nefesi diyor, oradan geçtiğini anlıyorsun diyor İstanbul'a. Ama öbür tarafta böyle temiz bir ruh var. Demek ki bir İslam toplumu ikliminde hırsızlık etmek, böyle cinayettir, katildir, yaralamadır, başka birine zorbalık yapmadır. Böyle şeyler olmuyor zaten. Böyle bir iklim oluyor. Ama bir batı toplumu iklimine gittiğin zaman orada zaten vahşet, hırsızlık, eşkıyalık. Şimdi batı toplumuna diyorsun ki hırsızın elini keseceğiz. Adam bir düşünüyor arkadaş o kadar çok ki hırsız. Ya diyor el mi kesilir böyle <coughs> şiddetli ceza mı olur ya diyor. İşte zinakara şöyle bir ceza var. Katile böyle bir ceza var. Adam hani ortalık eli kesikten geçilemez diye düşünüyor adam. İslam toplumu, İslam kültürü için yani el kesme şiddetli bir ceza, şiddetli cezadır, ürkütücüdür ama uygulanmaz zaten. Yani 10 yıl geçer, 20 yıl geçer, belki bir tane ancak el kesersin İslam toplumunda. Eşkıyanın elinin ayağının kesilmesi. Şimdi eşkıya ne yapıyor? Yolda çekiyor bıçağı, tehdit ediyor, korkutuyor ve gasp ediyor. Yani malını zorla alıyor. Şimdi bu bile hani diyorum ya mesela adam evine girmiş hırsız, böyle çok ağır bir travma yaşıyordu adam. Ya diyor ki evime girmiş adam ya diyor. Yani benim şimdi bu evimin bir emniyeti yok diyor adam. Hırsız girebiliyor. Gene girer. Bir travma yaşıyor. Bir başka arkadaş evine hırsız girmiş. Akşam olunca diyor ki kadın, çoluk çocuk korkuyor ya diyor. Ben eve gideyim diyor. Hırsız giriyor, korkuyor diyor çoluk çocuk. Emniyet içinde oturamıyor insanlar evinde. Hatta bu da Amerika'da böyle ara ara çıkıyor. Adam diyor ki işte bir kadın gelmiş evine, anahtarı unutmuş. Sonra kapıyı çalıyor, insanlar camdan bakıp da dış kapıyı açamıyorlar. Dışarıda soğukta donmuş mu bir şey olmuş yani bayağı bir eziyet görmüş. Camdan da bakmaya çekiniyor insanlar. Ne oluyor diye. Yani insanlar bu kadar emniyetsiz bir hayat yaşıyor. Yani biri diyor yani yardım teklif etsen bu şekilde anlatıyorlar. Birden işte korkuyor mesela. Yaşlı bir kadın diyor ki bu gaspa mı geldi acaba, yardım mı edecek? Yani yardım denen şeyi düşünemiyor bile insanlar. Demek ki Hırsızın elini kestiğin zaman mal emniyeti olur bir ülkede. Ha bunun şöyle bir etkisi var. Zekat, şimdi İslam toplumunun ekonomik durumu nedir? Bir, zenginden fakire zekat, mal akar. İki, hırsızın eli kesilir, mal emniyeti vardır. Üç, faiz yasaktır. Hani o zekat %2,5 her yıl zenginden fakire mal akıtıyor ya, faiz de, faiz nedir? Parayla para kazanmaktır. Bakın faiz ortaklıktan farklıdır. Ortaklıkta hani bir fakir dedi ki benim param yok, bir iş yapalım. Zengin dedi ki tamam dedi, ben mal koydum işte sen çalış dedi, ortağız dedi. O da kazanır, o da kazanır. Ama faiz olduğu zaman o fakir kaybeder ama zengin illaki kazanır. Bu hem toplum olarak böyledir, ülkeler de böyledir. Yani Türkiye, işte gene o şeriat laiklikte bahsetmiştim. Türkiye ben bildim bileli faiz dışı fazla verir Türk ekonomisi. Ama hep faiz sebebiyle açık veririz her yıl. Bir açık veriyoruz ama hep faiz sebebiyle. Faiz olmasa fazla vereceğiz. Yani dünyada öyle bir sistem kurmuşlar ki birçok devlet bununla ilgili bu Erbakan Hoca, Allah rahmet etsin, Milli Gazete'ye bir kitap bastırıp dağıtmıştı. Gizli Dünya Devleti diye. Orada diyor ki bu Siyonist bir yapı dünyada. Bu Amerika merkezli. İşte dünyadan her yıl diyor faiz sebebiyle ortalama %10 diyor. Faiz sebebiyle işte şu kadar trilyon dolar para akıyor onlara faiz sebebiyle. Ülkelere para vermişler, borç para vermişler.